Çılgın sayısal loto formülüne hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişinde çıkan rakamlar yirmi bir, otuz dokuz, elli yedi, elli sekiz, yetmiş dört, seksen bir, Joker altmış üç. elli sekizi burada bilmişik, seksen biri burada bilmişik. yetmiş beş yazdık, yetmiş dört çıktı bakın. Bu rakamı değiştirmiş olsanın bile yine iki tane sayıyı yakalamış olurdun yine de. Gördüğünüz gibi çok dandik dandik rakamlar çıkmış gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim burada ikramiye sonuçlarına. altı bilen sate yok gördüğünüz gibi devir. beş artı bir joker bilen sate hiç yok. Daha şimdiye kadar hiç görmedik. beş bilen sadece üç kişi olmuş. yüz on beş bin lira dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş üç lira elli beş kuruş vermiş. dört bilen yüz seksen dört kişi bin sekiz yüz seksen iki lira yetmiş kuruş vermiş. üç bilen yedi bin üç yüz altmış yedi kişi yüz on yedi T L elli beş kuruş vermiş. Ve üç bilen yüz on beş bin sekiz yüz otuz iki kişi on bir T L yirmi kuruş vermiş. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde yüz tutmuş, alttaki de yüzde doksan tutmuş. Bir rakam denk geliyor. O da yirmi bir rakamı. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne. Hangi sayılara toplanmış, hangi sayılara çıkmış. Şimdi sizlere onu göstereceğiz ve çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. on beş, altı daha yirmi bir. on beş burada gördüğünüz gibi. altı daha yirmi bir bakın. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş yirmi bir sayısı. Gelelim burada otuz dokuz rakamına. otuz dokuz rakamı nasıl denk gelmiş? üç tane sayı toplama şekli denk gelmiş. yirmi iki, on beş ve iki. yirmi iki, on beş ve iki. Böyle bir üç tane sayı toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada elli yedi rakamına. dört tane sayı toplama şekli denk gelmiş. kırk üç, altı, beş ve iki. kırk üç, altı, beş ve iki. Gördünüz mü bakın. Bu şekil denk gelmiş. elli yedi rakamı. elli sekiz rakamı kırk üç, on beş daha elli sekiz. kırk üç, on beş daha elli sekiz bakın. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim yetmiş dört rakamına. yetmiş altıdan iki çıkarttığınızda yetmiş altıdan bakın burada iki çıktığında yetmiş dört bakın. yetmiş dört şifrenin içinde bile var gördüğünüz gibi. Gelelim burada seksen bir rakamına. yetmiş altı, beş daha seksen bir. yetmiş altı, beş daha seksen bir. Bu şekilde bir çapraz toplama şekli denk gelmiş gördüğünüz gibi.
En zoru gelen de sayı da dört tane toplama şekli denk gelen bu sayı gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsanız dört tane sayı. Bu sistemden de dört, bu sistem üç, bu sistemden de üç, bu sistemden de yine üç, bu sistemden de yine üç gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok saçma saçma rakamlar çıkartmışlar gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Çıkardığımız sayılar arkadaşlar altı, on dokuz, yirmi iki, otuz sekiz, kırk, elli altı, bir, on yedi, otuz dört, kırk altı, elli dokuz, altmış bir, otuz sekiz, kırk, elli sekiz, altmış, yetmiş beş, seksen iki, yirmi iki, otuz altı, kırk dört, elli iki, altmış yedi ve yetmiş üç rakamları çıkardık. Buradaki sistemlerden dört tanesini seçerek yaptık. Siz de hem bu sistem türlerine göre yapmanızı tabii ki öneriyoruz yani. Buradaki sistemlerden seçerek yapmanızı öneriyoruz. Biz sadece dört tanesini yaptık ve bu rakamlarda birer ikişer rakam değiştirerek iki tane sayıyı sabit bırakarak herhangi bir rakamdan iki tanesini bırakarak diğer rakamları ikişer alt veya birer üst, birer alt veya birer üst oynamaya çalışın. Gördüğünüz gibi buradakinden gördüğünüz gibi buradaki rakamdan gördüğünüz gibi bir sayıyla kaçmıştı, öteki tutmuştu gördüğünüz gibi. Bazen işte öyle denk geliyor işte. İşte burada ne yapacaksınız? İki tanesini sadece aynı bırakmaya çalışsanız diğer rakamları birer ikişer rakam alt veya üst oynamaya çalışın. Genellikle böyle çapraz da denk geliyor gördüğünüz bakın. Böyle çapraz çıkma şekilleri de denk geliyor gördüğünüz gibi. Böyle mesela çıkma denk geliyor veya toplama da denk gelebiliyor. Sayının büyüklüğüne ve küçüklüğüne bağlı. Bakın bununla bunu zaten toplama şekli yapamazsınız çünkü doksana kadar olduğu için. Veya bunu çıkma şekli yapabilirsiniz. seksen birden on altı böyle çıkma şekli. Bazen oluyor ki buradaki sayılar tutuyor. Gördüğünüz gibi yetmiş dört sayısı burada tutmuş. Bakın altmış bile belki çıkabilir yani. Onun için sizler atmış olalım. Bakın altmışı bile ben zaten yazdım burada da. Bakın bazen buradaki sayılardan çıkabiliyor bir tane bazen yani. Bazen oluyor ki bir tane çıkıyor. Bazen iki tane denk gelebiliyor yani. Bakın hep aralıkları on sekiz, on sekiz, bakın on sekiz hep. Buradaki ara boşluğun sayıları hep on sekizer on sekiz. Aslında nasıl ayarlamışlar bakın üç tane sayı bile on sekiz on sekiz boşluk sayı araları yani. İşte bu şifrenin sayesinde ne çıkacağını bu şifre belirlemiş oluyor. İşte bu da bizim toplama yeteneğimize ve çıkma şeklimize bağlı. İşte bazen dört toplama şeklinde geliyor, bazen üç geliyor, bazen de hepsi iki sayıyla çıkma veya toplama şekliyle altı tane sayı oluşabiliyor yani sonuç. İşte burada önemli olan üç sayı toplama şeklini bile kullanmak, iki sayıyı bile toplama şekli kullanmak, bazı yerlerde üç tane sayı toplama şeklinde kullanmak yani. Tabii bu doksana kadar olduğu için tabii ki zor tabii ki. Yani biz bile bazen tabii ki zorlanıyoruz yani. Buradaki sistemlerden bazen işte buradaki sistemlerden yapıyoruz. Buradan olabilir veya buradan olabilir diye sistemlerden seçiyoruz. Bakın buradan iki tane şeyden seçmiştik küçük olarak sistemden. Sonra otuzluktan seçtik. Buradan sonra yine yirmilikten başlayarak seçtik yani.
İşte burada ne türlü çıkacağını bilemezsin. Çünkü doksan tane top sayı var. İşte biz de ona göre buradaki sayılara göre çapraz çıkma şekli yapıyoruz. Çapraz toplama şekli yapıyoruz. Böylemesine çıkma şekilleri yaparak yapıyoruz. Ve buradaki hem sistem türlerinden dört tanesini seçerek yapıyoruz yani. Siz de kalan sistemlerden de yine tabii ki yapmanızı tabii ki öneririz. Ve buradaki sayıları da o şekil değiştirerek oynamanızı öneriyoruz. Ve kırk dört, elli iki aynı bırak. Diğer rakamları ikişer birer birer alt birer üst oyna. Şimdi bir tanesini ben örnek göstereceğim nasıl yaptığımı dahil. Sizlere çünkü örnek göstermek zorundayız. Çünkü bazı kişiler anlayamıyor bazen işte. Bu yüzden burada yine biz örnek göstermek zorunda kalıyoruz bazen. Bakın yediden bir rakamını çıktık ve altı sayısını bu şekilde getirdik. Gelelim on dokuz sayısına. on sekiz bir daha on dokuz. Gelelim burada yirmi iki sayısına. yirmi bir bir daha yirmi iki. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada otuz sekiz sayısına. otuz dokuzdan bir çıktık. otuz sekiz sayısını bu şekilde getirdik. Burada gelelim kırk sayısına. otuz dokuz bir daha kırk. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada elli altı sayısına. elli yediden bir çıktık ve elli altı sayısına bu şekil denk getirmiş olduk yani. İşte siz de bir sistemden oynayacaksanız nasıl oynayacağınıza dair bir tane yine örnek sunmaya çalışacağız sizlere. Diyelim ki örneğin bu sistem türünden oynuyorsun, nasıl oynayacaksın? Genellikle yetmiş seksenlerden çıkıyor bazen gördüğünüz gibi. Genellikle yetmiş seksenlerden de çıkıyor tabii ki. Biz yani yetmiş seksenlerden oynadık bakın. seksen iki rakamını oynamıştık. Bakın burada yetmiş ikilerden de oynadık yani. Diyelim ki örneğin bu sistemden oynuyorsun. Nasıl oynayacağına dair bir tane örnek sunacağız. Bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Örneğin ben bir sayısını en başa yazsam olur mu? Hem buraya bakacaksınız. Burası çünkü önemli olan nokta burası gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi buradakisi, alttakisi yüzde doksan tutmuştu. Üstteki yüzde yüz tutmuştu. O da bize hem sayı bulma şansımızı artırıyor. Örneğin biri yazabilirsiniz. Bakın biz bile yazmışık. Geleceksin buradan ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın örneğin. ondan itibaren. Diyelim ki örneğin on sekiz bir daha on dokuz. on dokuzu ben ikinci sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsin. Geleceksin buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturursun ve yirmiden yirmi dokuza kadar bir sayı. Bunu toplama da yapabilirsin, çıkartma da yapabilirsin. Bu seçenek sana ait. Örneğin yirmi bir, bir daha yirmi iki. Böyle çapraz topladın. yirmi iki sayısını ben üçüncü rakama yazsam olur mu? Olur. yirmi üç veya yirmi altı yazamazsın. Geleceksin buradan otuzdan itibaren. otuzdan otuz dokuza kadar bir sayı oluşturacaksın. Çıkartma da yapabilirsin, toplama da. otuz dokuzdan bir çıktınız otuz sekiz. otuz sekiz rakamını yazsam olur mu? Olur. Geleceksiniz buradan kırktan itibaren. kırktan itibaren kırk dokuza kadar bir sayı oluşturacaksın. Örneğin otuz dokuz bir daha kırk. kırk yazsam olur mu? Olur. Geleceksin buradan elliden itibaren elli dokuza kadar bir sayı oluşturacaksın. Örneğin elli sekiz bir daha elli dokuz. elli dokuz yazsam olur mu? Olmaz. Bakın elli dokuz veya elli sekiz yazamazsınız. O zaman başka bir sayı oluşturacaksın. Diyelim ki elli sekizden bir çıktınız elli yedi. Bir daha belki gelebilir. elli yedi rakamını örneğin yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. İşte bazı kişiler hala ben diyor anlayamadım diyor abi nasıl bir şey yapıyorsun.
İşte ben e, burada kolaylıkla söylüyoruz. Diyoruz ki bakın kardeşim böyle çapraz denk geliyor çıkma şekilleri. Böyle çapraz çıkma şekilleri yapacaksın. Yani burada bu şekil altı tanesini bu şekil çıkma şekli veya toplama şekli denk gelmiyor. En fazla bir tane geliyor. Bazen çok nadir olarak iki tane çıkma şekli alt alta denk geliyor. Diğer rakamlar genellikle böyle uzun çapraz denk geliyor. Böyle çapraz çıkma şekilleri denk geliyor. Yani toplama şekli yaparken üç tane sayı toplama şekli kullanabilirsin. üç tane çıkma şekli diye bir şey yok. Bunu da hatırlatmış olalım. Çarpma diye bir şey yok. Bunu da hatırlatmış olalım. Bölme diye bir işlem yok. Bunu da hatırlatmış olalım. Sadece iki tane işlem var. Toplama ve çıkartma işlemi. Sadece iki türlü şeyimiz var yani. Toplama veya çıkartma şekli yapacaksın. Çarpmaymış, bölmeymiş böyle bir işlemlerimiz kesinlikle hiçbir formülümüzde yoktur yani. Yani çarpma, bölme diye bir şey yok kardeşim yani. Sadece toplama ve çıkartma. üç sayı toplama şekli kullanabilirsin yani. Yani şimdi bunu bazı kişiler anlayamıyor. Biraz daha açık şekilde anlatayım dedim. Buradaki sayılarda bu sayılarla ilgili rakamlar koyma diyoruz yani. Diyelim ki buraya sıfırlı rakam yazıyorsan on veya on dokuz koyma demek istiyoruz. Burada ikinci sıraya bir ve yedi ile rakam. bir ile yedi ile rakam dediğimizde buraya yani diyoruz ki on bir rakamı, yirmi bir rakamı, otuz bir rakamı, kırk bir rakamı, elli bir rakamı buraya koyma. yedi ile rakam dediğimizde buraya küçük sayı oynuyorsan yediyi, on yedi veya yirmi yedi veya otuz yediyi koyma. Ben on yedi rakamını koydum şüpheli olduğu için. on sekizden bir çıktığında on sekiz bir çıktığında on yedi, on altı bir daha on yedi. Burası şüpheli olduğu için bazen yazmayın şeklinde çiğniyoruz. Şüpheli rakamlarda da biz de bazen çiğnediğimiz oluyor. Bakın on yedi rakamını ben o yüzden yazdım. Burada yanlış yazmadık. Bazen şüpheli olan rakamda ben bile burada yazma şeklinin bir tanesini çiğniyorum yani. Üçüncü sırada diyoruz ki üç ve altı ile rakam yazma. üç ve altı ile rakam dediğimizde diyoruz ki buraya yirmi üçü, otuz üçü, kırk üçü, elli üçü, altmış üçü koyma. altı ile rakam diyorsak burada yirmi altı, otuz altı, kırk altı, on altı rakamını buraya denk getirme. Şüpheli olan rakamlarda ben zaten uyarı veriyorum. Diyorum bakın bu rakamları iyi rakam yazdık diye. Çünkü şüpheli oluyor. Ben o yüzden yine orada şey yaptık yani. Ve iki ve bir ile rakam yazma. Dördüncü rakamda diyoruz ki dördüncü rakamda yirmi iki, otuz iki, kırk iki, elli iki, altmış iki, yetmiş iki koyma. Ve bir ile ilgili rakamda yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir, altmış bir, yetmiş bir veya seksen bir rakamı koyma diyoruz. Yani buradaki rakama yani beşinci sırada değil dördüncü sıraya göre. Bakın dördüncü sıraya göre anlatıyoruz. beşinci sıraya göre de altı ve sekiz. beşinci sıraya geldiğinde altı ile sekizde diyelim ki altmış altı, yetmiş altı veya diyelim ki seksen altı veya seksen sekiz veya yetmiş sekiz, altmış sekiz, elli sekiz veya kırk sekiz, altı ile de kırk altı, otuz altı rakamlarını ve elli altı ve yetmiş altı rakamlarını buraya beşinci sıraya denk getirme. Yani buradaki tabloya bakarak yaparsınız. Daha sayı bulma şansınız daha çok artar. Son sayıda dokuz ve sekiz ile rakam. Diyoruz ki burada son rakamda yetmiş dokuzla bitme. altmış dokuzla bitme.
elli dokuzda bitme, kırk dokuzda bitme buradaki son sayıyı. altıncı rakam. sekizli rakamda dediğimizde yani diyoruz ki buraya otuz sekiz ile kırk sekiz ile elli sekiz ile altmış sekiz veya yetmiş sekiz veya seksen sekiz rakamıyla son rakamını bitme diyoruz yani. Yani buradaki tabloya bakarak yaptığınızda hem sayı bulma şansınız daha çok artar. Dediğimiz gibi böyle çapraz çıkma şekilleri, böyle çapraz toplama şekilleri yaparak yapmanızı öneriyoruz ve tüm sistem şekillerine göre yapmanızı da öneriyoruz. Çarşamba günü Çılgın Sayısal Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.